Herkese merhaba değerli izleyenler. Yine Mavi Karadeniz Televizyonu'nda kıymetli bir konuğumuzla yine ekranlarımızın değişmez, değişmez ismi tabii ki kıymetli ismiyle birlikteyiz. Habererk Genel Yayın Yönetmeni İsmail Türk bizlerle. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar. Özledik tabii sizi. Bu hafta Ankara'lardaydınız.
Evet, bizler de sizi özledik.
Yoğun yoğun tempolardaydınız.
Evet.
Bayağı başarılı gazetecilikler yapıyorsunuz.
Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler. Evet.
Bu arada Asena da oldunuz. Bakın söyleyeyim yani hep böyle <laughs> milliyetçi siyasetçilerle görününce, görüşünce.
Biraz öyle oldu gibi. <laughs> Evet, biraz öyle oldu gibi görünüyor.
Öyle. <laughs>
Tabii ki milliyetçi camiayla da oradan yine kıymetli temsilcilerle de yoğun istişareler yaptık Ankara'da.
Evet, takip ettim.
Ve sonrasında da tabii ki böyle bir sonuçta yaşandı. Şimdi tabii gelişmeler de çok hızlı. Yani bir hafta kadar geçti geçmedi değil mi? on gün oldu olmadı. Türkiye yepyeni gündem maddelerini konuşuyor. Bir anda işte Sinan Oğan farklı bir tarafta, işte Ümit Özdağ'dan bahsediyoruz, Millet İttifakı'nda. Şimdi hepsini başlık başlık size soracağım. Öncelikle şöyle bir girizgah yapmak isterim izninizle. Şimdi Sinan Oğan'ı bilen birisiniz.
Sağ olun.
Geçtiğimiz yayınlarda da ne kadar sevdiğinizi, yakından tanıdığınızı anlatmıştınız. Hatta yayında söylediğiniz üzere ben o sözlerinizi hatırlatıyorum. İşte Sinan Oğan'a ilk turda sözünüz olduğunu oy vermek hususunda söylemiştiniz. Ama şimdi baktığımızda bilemiyoruz tabii. Aliyev'in etkisiyle oldu diyenler var, Putin'in etkisiyle oldu diyenler var. Ya da kazanacak taraf olarak Cumhur İttifakı'nı gördü ve orada bir bakanlık ya da makam için bu teklifi ya da bilemiyoruz kabul etti ya da bu kararı verdi diyenler var. Tabii bu tercih de onu oy verenleri ve sizin gibi onu sevenleri üzmüş gibi görünüyor. Hayal kırıklığına uğratmış gibi görünüyor. Ki baktığımızda Sinan Oğan şu anda Hizbullah'ın da uzantısı olan Hüdapar'ın bulunduğu yerde Cumhur İttifakı'nda. E zamanında hırsızlıkla suçladığı sözleri var biliyorsunuz. Mecliste yumruk dahi değil mi yediği AK Partililerin olduğu Cumhur İttifakı tarafında ve bunu da şu anda çok açıkça savunuyor televizyon ekranlarında.
Evet.
Yani ilk şununla başlayacağım. Kendisini yakından tanıyan, bilen biri olarak genelde milliyetçilerin tavrına ters düşen bu tutumunu, Sinan Oğan'ın bu kararını nasıl karşılıyorsunuz? Bir hayal kırıklığına uğradınız mı? Bekliyor muydunuz? Şaşırdınız mı? Yani Sinan Oğan kısadan ise neden Erdoğan'a çark etti?
Evet, yani zor cevaplar. Ee, insan tabii, ben üzüldüm.
Bir, bir konuda çok yanılmadım ama bu sefer konu başkaydı diye herhalde önceliğim e, Türkiye'de bazı taleplerin ön plana gelmesini sağlayacak e, bir rekabetin hem Cumhur İttifakı'nı hem Millet İttifakı'nı daha insan haklarına, daha adalete, e, daha adaletli paylaşıma, daha milletin sıkıntılarını gören bir anlayışa ve Türkiye'deki milli gelirin e, emekliye, memura, dar, çok sıkıntılı geçinen insanlara yansımasına bu seçim, bu rekabet şey olur diye.
Hı hı.
Çünkü rekabet olduğunda rekabet en çok müşteriye, yani o alanı, o alandan bir şeyler talep eden insanlara yarıyor. O bakımdan e, özellikle e, bu manada e, hani üçüncü bir yol, tahterevalli siyasetine mahkum değiliz. Biz üçüncü bir alternatifle Türk milletini alternatifsiz bırakmayacağız şeyiyle, gerekçesiyle biz Ümit Özdağ'la beraber olduk. Siyasi partinin kurucusu oldum. Divanında oldum, genel başkan yardımcısı oldum.
Evet, Zafer Partisi'nde.
Evet, genel, e, genel idare kurulu üyesi oldum.
Hı hı.
Ama zamanla e, söylenenlerle eylemin, yani söylenenlerin yaşamadığını, yaşatılmadığını görünce ters düşebiliyorsunuz. Benim de Zafer Partisi'ni bırakmam e, belki birçok insanı şaşırtmıştır. Ama ben hiçbir yere geçmedim. Açıkçası bize de teklifler geldi. Çünkü biz de İstanbul'da deneyimli, e, alaylıyız, çekirdekten yetişmeyiz. E, bu bakımdan e, birçok siyasi yüzle Türkiye'nin en önemli tepesinden en aşağıya kadar insanlarla tanışıklığımız var. Bu teklif gelir. Bu normaldir. Hani derler ya, bir güzel kıza bin tane talip olur, bir tanesi alır. Şimdi Sinan Oğan bizi şaşırttı. Niye? Yani şimdi mesela mesela ben Ümit Hoca'ya da şaşırdım. Mesela böyle kendim gözden geçiriyorum. Mesela arkadaşlarla konuştuğumda eğer hani bir şey kalırsa, eğer bir tercih zorunluluğu doğarsa Ümit Hoca e, Cumhur İttifakı'na gider kanaati vardı bende.
Hmm.
Yani şimdi bunu seslendirmediğim için Ümit Özdağ'dan özür dilemem gerekmiyor. Ama vallahi öyle düşünüyordum. Sinan Oğan'ı da tam tersine genç, dinamik, önünde uzun yıllar var. Türk milliyetçilerinin evet bir parti kurar, bir partinin başına geçer.
Bir de bağımsız partisi de yok.
Yani istikbal görüyordum onda. Aklıyla bunu o da gördüğünü düşünüyordum. E, o yüzden onun daha çok değişime, e, o yüzden hani cehennemin kapılarını kapatacağız diye hep vurgu yaparak bizleri aldatmış. Ben buna üzüldüm.
Hmm.
Yani şimdi Gizem Hanım,
Aldatmış diyorsunuz.
Cehennemin kapılarını şimdi peki açtı mı sizce bu kararıyla?
Yani şimdi cehennem olarak tarif ettiği A K P'ye o gitti. Ne yaptı bilmiyorum. Oduna, odun mu taşıyor ateşe? Kapıları mı kapattı? Açtı mı? Bunu seçmen görecek ve karar verecek. Türk milliyetçisi arkadaşlarımız da görecek. Eğer bizimle öncesinde bir istişare veya işte ben seçenekler bakımından önüme şu şu gelirse ben böyle yaparım demiş olsaydı biz en azından desteğimizi geri çekerdik. Bu kadar şok olmazdık. Çünkü insanların tercihlerinden dolayı suçlamayı çok doğru bulmuyorum.
Belki yüz bin imzayı dahi toplayamazdı mesela tavrını baştan ortaya koysaydı.
Asla toplayamazdı. Bakın asla top. Belki toplardı şey Adalet ve Kalkınma Partisi buna imza verin diyerek. O da öyle de olabilirdi. Şimdi görüyoruz ki olabilirmiş yani. Görünen şu ki gizli ajandaları varmış ve bunları iki birinci turdan sonra e, hayata geçirmiş.
Evet.
Evet, bu tercih Sinan Oğan'ı, e, ailesini maddi anlamda konforlu bir alana taşımış olabilir. Ama emin olun ki Türk milliyetçiliği çizgisinde e, asla hiçbir e, saygıdeğer e, bir şey olarak e, kalmayacak.
Kalmayacak mı?
Yani bunu görüyorum. Çünkü oraya gitti de değil, insanlarla insanları bir gün öncesine kadar farklı söylemlerle kandırdığından, yalan söylediğinden dolayı. Yoksa dediğim gibi insanlar tercihlerinden dolayı suçlanamaz. Birçok arkadaşımız var. M H P'den çok zıt bir partiye, başka C H P'den başka zıt parti işte. C H P'den de geçti. Geçen de e, milletvekili A K P'ye.
Tabii olabilir. Ama sonuçta bir cumhurbaşkanı adayıydı kendisi. Belli başlı ilkeler, ilkeler ortaya koydu.
Aynen öyle. Zaten orası çok, evet, o çok ilkesizlikti. Aynı şey Ümit Hoca için de şimdi eleştirenler var. Ben çok oraya girmiyorum. E, çünkü bizim tercihlerimize daha yakın gibi durdu e, Ümit Hoca. E, neydi bu? İşte Türkiye'nin kardeşlik projesi, işte Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü. Şimdi e, evet, işte H D P ile e, evet Zafer Partisi e, aynı bir şeyin içerisinde olmasından e, rahatsız olanlar da var, mutlu olanlar da var.
Suriyeliler yine üzerine gidiyorlar. Evet.
Yani bunun ileride Zafer Partisi ve Ümit Özdağ eğer e, Türk milliyetçilerini memnun edecek bir şeyse siyaseten karşılığında görecek tabii ki.
Evet. Gerçi şu da var, yani şu da söyleniyor. Ümit Özdağ'ın kendi ifadeleri de zaten bu. Benim Sinan Oğan'ın bu tavrından yani haberim yoktu. Kendi kararıdır ama biz zaten onunla ayrı düşebiliriz. Yani dostumuz bakidir ama ayrı kararlar verebiliriz diye sanki öncesinden de Bunun mesajını vermişti. Dün İsmail Bey Vecdet Öz'ü de ağırladık. Ankara'dan uzaktan bağlantıyla katıldı. Kendisi şöyle söyledi. Bize hiçbir şekilde danışmadı. Hiçbir haberimiz dahi yoktu. İttifakın bileşenlerine sormadı. Kendi kendisine Dolmabahçe'ye gitti. Biz televizyon ekranlarından öğrendik. O fotoğrafı gördük ve sonrasında da böyle bir karar verdi. O yüzden kendisine çok kırgınız, çok dargınız, bizi aldattı, bizi kandırdı diye de çok sert konuştu.
Doğru.
Sinan Oğan da kendisine mesaj atıyormuş. Hocam bana iftira ediyorsunuz, işte benim için haksız konuşuyorsunuz diye bunu da birebir söyledi. Hatta galiba bana hakaret edenlere dava açacağım diye de bir açıklama yapmış Sinan Oğan. Ama mesela Vecdet Öz hayır biz olanı söylüyoruz diyor. Herhangi bir hakaret etmiyoruz diyor. Şimdi sizin iletişiminizi, ayrıntıları bilmediğim için bir mesajlaşma ya da bir haberleşme, iletişim kurma oldu mu bu kararından sonra? Ya da siz ona ulaştınız mı?
Ben yok, aramadım. E, çünkü ben de sinirlenince bazen e, eleştiride kantarın topuzunu kaçırıyorum. Sizinle biz Twitter'da takipleşiyoruz değil mi?
Evet.
Hiç ortada bir şey yokken hani Ümit Özdağ'la Sinan Oğan böyle kahkahalı bir resimleri vardı bir koltukta.
Evet, bir elinde tesbih işte, evet.
Evet. Ondan üç gün önce Twitter'a bakabilir seyirciler. Ee, ben Ümit Özdağ'la e, Sinan Oğan'ın arasının bozuk olduğunu, ayrılacaklarını, ittifakın dağılacağını söylemiştim.
Evet, fotoğrafa inanmayın dediniz adeta.
Sonra da sonra sonra fotoğrafı bana inat paylaştılar. Hani bak İsmail Türk yalan söylüyor diye. Ben de dedim ki e, e, sanat dünyasında boşana, boşanan sanatçılar genellikle boşanacağı gün, mesela bir gün öncesi biz çok mutluyuz ayrılmıyoruz derler. Sonra mahkeme birden şey çıkar. Böyle bir böyle bir e, esprili cevap vermiştim.
Doğru.
E, söylediklerim e, asparagas haber değildi. E, bilgiye dayalıydı. Biliyordum. Çünkü e, Ümit Özdağ'la Sinan Oğan araları açıktı ama biz yine ben e,
Siz hep evet olumlu mesajlar veriyordunuz birlikteliğe, Ata İttifakı'na dair.
evet ben şimdi orada da orada da yine Sinan Oğan'ı Ümit Hoca kırmış olabilir diye. Yani ben hep Ümit Hoca'ya negatif e, bakıyorum, düşünüyorum.
Hmm.
Orada da günahını almışız Allah, e, Ümit Hoca'nın. E, yani Sinan Oğan, Ümit Hoca'nın hataları olabilir ama e, görülüyor ki yaptığı tercihleri beraber olduğu arkadaşlarıyla beraber yapıyor. Yoksa itiraz ederler değil mi?
Evet, Sinan Oğan'ın bu kararından hiçbirinin haberi yokmuş.
Hiçbirinde yok. Evet, o yüzden Sinan Oğan kimseyi mahkemeye vermesine gerek yok. Bunlar e, eleştiri bile değil, tespit olan şeylerin tekrarı konuşuluyor.
Olan şeyi söylüyorlar.
E, Sinan Oğan şimdi e, oraya geçmesinin altını milli gerekçelerle doldurmaya çalışıyor ama çok inandırıcı değil. E, o bakımdan e, Sinan Oğan'ın bu yaptığının e, A K P'ye faydadan çok zarar olduğunu düşünüyorum.
Zarar olduğunu düşünüyorsunuz. Şimdi